Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber SkyWars oynuyoruz arkadaşlar. Dilerseniz videomuza geçelim. Hepinize merhaba. Uzun zamandır yoktum. Bayağıdır video atmıyorum. Yaklaşık bir altı yedi video, aydır video atmıyorum. Ve bir haftadır da oyuna girmiyorum. Şu anda ilk girdiğim zaman oyuna, yani P P falan unuttum abi. Şu anda bir sürü güncelleme falan gelmiş. Onlardan da haberim yok. Aa bak bir tanesi var. Abi şu gökkuşağı gibi bir şey gelmiş şuna. Aynen gökkuşağı şeyi, tuşlar. Yo, onu biliyordum abi. O vardı. Yeni geldi ama vardı. Arkadaşlar yeni gelen güncellemeleri de hemen size şuradan göstereyim ya. Client mod ayarları. Abi bir sürü şuradan bakın işte bir sürü gelmiş. Zaten herkes benden iyi biliyordur onu. Bayağıdır oynamıyorum çünkü ben oyunu. Abi şuradaki atamadık abi, bu ne ya? Abi onu şöyle yap. Abi lan ne, ne içine girdin? Aa, oha! Ne oldu lan orada? Neyse abi biz videomuza bakalım. Arkadaşlar uzun zamandır video atmıyordum. Artık haftada bir iki üç video atarak devam edeceğim. Ve bu arada arkadaşlar Eggwars'ta da yedinciydim. Ama bir düşüş yaşadım onda da. Bir hafta oyuna girmeyince bayağı kasmış geçmişler, geçmişler beni. Abi, abi nasıl oldun gözünü seveyim ya. Abi git ya, vallahi git. Kardeş git. Abi sana çekip de oradan kaçabilir miyim acaba? Hadi gel. Abi bayağı bir kaçarak oynayacağım bugün oyunu. Abi burada da var. Elmayı ye abi. Elmayı ye. Ye şu elmayı bir. üç, dördü de şunu al. beşe de şunu al. Ne beş abi, kaça aldık bunu biz ya. Abi bunda reach var, reach var. Bak bak nasıl vuruyor oltayı. Abi şu. Bak elmam var kardeş, ne yapabileceğim? Abi buna niye yaklaşamıyorum ben ya? Ya bende bir sıkıntı var. Tamam tamam. Sıkıntı değil. Bunu kestik. Steve. Abi gelme. Sal lan sal. Arkadaş sal ya. Abi vallahi uyuz ederim adamı, sal bak. Kanserlik yaparım. Abi buraya geçerim. Abi bak bak. Macar eksin diyor bana. Şerefsiz. Gel lan. Oğlum bu oyunu yeneceğim lan. Gel lan buraya şerefsiz. Atlasana. Allah'ını seviyorsan atla. Abi video video bir kenarda dursun. Ben bunu keseceğim lan. Gel buraya. Gel. Videoda seni ezeceğim lan. Gel buraya şerefsiz. Abi gelmeyeceğim lan. Kanserlik değil mi? Şerefsizlik değil mi abi? Oğlum seni oraya Evet arkadaşlar, kaçıncı part bilmiyorum ama iki veya üçüncü parttan tekrardan merhaba. Bize ez diyen veledi kestik arkadaşlar. Normalde öyle bir şey yapmazdım ama kendi kaşındı. Abi şöyle veletlerden nefret ediyorum ya. Geliyor ez, küfür ediyor abi. Ettin de ne oldu abi? Kestim mi? Kestim. Ağlasın köpek. Buradan da videoyu izliyorsan ağla. Abi bayağı sağlam vurdum ben bu herife. Şunları şuraya bas. Abi en sevdiğim harita biliyor musunuz? Bu da. Abi oha kardeş. Bu nasıl vuruş be? Elmam varmış Allah'tan. Abi bunda bir... Abi oltayla vuruyormuşum ya. Abi çok sağlam olta kullanıyorum. Hadi. Abi baga girdim. Ananı satayım, baga girdim ya. Neyse arkadaşlar, bir part daha atalım. Arkadaşlar dördüncü parttan devam ediyoruz. Ya dört ya beş, tam emin değilim. Abi ya baga girmesem kesiyordum herifi ha daha demin. Abi ne yapıyorum lan ben? Takıldım oyuna. Abi biliyorsunuz benim mouse'um ortası çalışmıyor. Tuşlardan almayı da pek şey yapmıyorum. Çünkü blok falan olsun abi. Kardeş ayıp ediyorsun bak. Olta kullanmasam da keserdim de. O, o suyu alır mısın lütfen?
Ya sen nasıl bir elma yedi bak, elma yedi. Abi bitirir, bitirirsin ya bak. Atma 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 kardeş, atma. Abi tamam abi, öldüm ki abi. Biri buradan ölünce öldüm. Son parttan hepinize merhaba arkadaşlar. Abi laggerlar ya. Hep laggerlar abi. Bir arkamda bir önümde. Bir arkamda önümde. Gına geldi. Arkadaşlar gelmesini istediğiniz, istediğiniz oyunun videolarını aşağı yorumlara bırakırsanız çok sevinirim. Abi şimdi hemen şöyle ortaya gidelim. Hızlı yol yaparız. Çok hızlı yol yaptık. Bomba daha hızlı. Bu arada abi direkt abi ananı abi kendi altımı kırdım. Abi böyle bal yok ya.
Ayaktayım dertlerimle baş başa.
Ben normalde iki aldım biliyordum abi ya. Dörtteymiş. Neyse abi. Şimdi bak bak bunlara bir clean up, clean up. Abi yapamadım. Clean up hadi. Clean up bir. Abi lag lag bak laggerlar görüyor musun abi? Girmeyin abi internetiniz şöyleyse ya. Vallahi ben benim internetim böyle olsa ben girmem oyuna. Abi şu anda battık, yemin ederim battık. Ateş direncini de basacağım abi. Ne olur ne olmaz. Değil mi? Abi gel gözünü seveyim. Gel kardeş buraya gel. Atama sen o Ender Pearl'ü de ben sana sorayım. Ah. Abi gel ne yap işte. Ah bak biri burada. Biri orada. Diğer ikisi nerede acaba? Bir tane daha var. Abi yok. Geçecekseniz geçin artık ortaya ya. Abi gel gel. Vallahi atmayacağım. Gel gözünü seveyim ya. Abi şunu şöyle yapmayın. Kafayı yiyorum.
Tamam abi, biri tamam. Al işte. Abi bu salağa benziyor birazcık. Hakaret etmek istemiyorum ama salak. Gerçekten salak. Şu oyun oynamayı bilmiyorsan girme şuraya ya. Abi bu şeyin üstüne atarsa rezil olur. <laughs> Abi sen git. Abi geçerim aslında var ya. Geçeyim mi abi? Geçemem abi. <laughs> Yok geçemem. Vazgeçtim. Hangisi? Abi elmayı mı attım? Abi ben buraya geçeceğim ya. Zorlamayacağım hiç. Ya da sınırın gelmesini mi beklesek? Abi sınırı bekleyeceğim ya. Vallahi sınırı bekleyeceğim. Bu beni atacak ya eminim. Yok abi gitmiyor. Bu beni sınırı bekleyeceğim. İkisi de ölsün. Abi vallahi ikisi de geliyor. Biri orada biri orada. Birini gördüm abi tamam. Şunu gidip keseyim. Nereye gittin lan yine? Abi. Abi okum da kalmadı. Al işte. Abi sınır geliyor. Sen orada bittin ya. Bildiğin bittin abi. Sen daha geçemezsin oradan. Peşin söyleyeyim sana yani. Abi biri nerede, diğeri nerede? Bak biri burada. Şunu bir giy abi. Şunu keseceğim abi ilk. Abi biri öldü ya. Bak kilim gitti, görüyor musun? Senin yüzüne bu kadar bekledim ya. Bildiğin senin yüzüne bu kadar bekledim ya. Yani ok atsan olacak. Sen buradan geçebilecek misin ki? Seni var ya böyle çıplak el atayım mı? Oğlum sen elman yok mu? Abi bu kadar salak olma ya. Bak adamın zırhları kırılıyor. Mal. Abi bir de Evet arkadaşlar, daha fazla koyak videolar gelmesini istiyorsanız videodan videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlara gelmesini istediğiniz videoyu yazarsanız çok sevinirim. Görüşmek üzere, bay bay.